Ve daha dikkatli bakmaya başladığımızda bir erkeğin sessizliğinin asla sadece sessizlik olmadığını fark ederiz. Size karşı bir şeyler hissettiğinde farklı bir sakinlik oluşur. Sanki herhangi bir hamle yapmadan önce içindeki her şeyi düzene sokmaya çalışıyormuş gibi. Gözlemler, düşünür, kafa yorar ve bu ilgisizlik değildir. Çoğu zaman tam tersidir. Bu, zaten özel olduğunu anladığı bir şeyi mahvetmemek için kendi yoludur. Aşık olan ama bunu itiraf etmeyen bir erkek, belirli bir stratejik mesafe yaratır. Sizi uzaklaştırmak istediği için değil, ne hissettiğini anlamaya çalıştığı için. Sanki yanınızda kendi enerjisini ayarlıyor, her tepkinizi, her detayınızı fark ediyor, aynı zamanda ondan kaçmaya başlayan duyguları kontrol altında tutmaya çalışıyor. Ve işte tam bu noktada o hiçbir şey söylemese bile yoğunluk en derin haliyle ortaya çıkar. Ve bir erkeği kendisi bile fark etmeden ele veren bir şey vardır: bakışları. Aşık olduğunda ve bunu saklamaya çalıştığında gözleri tam tersini yapar. İstemeden sizi ararlar, ortamda sizi takip ederler ve nihayet sizinkini bulduklarında gerekenden biraz daha uzun süre kalırlar. İşte o fazladan saniye her şeyi anlatır. Jestlerinizi, gülümsemenizi, ifadelerinizi sanki her detayı ezberlemeye çalışıyormuş gibi izler. Ve ne kadar saklamaya çalışsa da her zaman sizi sakinlikle, merakla, o hayranlık ve keşfedilme korkusu karışımıyla baktığı bir an vardır. Bu, ağırlık yapmayan, baskı kurmayan ama konuşan bir bakıştır. Şefkati, arzuyu, saygıyı ve o henüz itiraf etmeye hazır olmadığım bir şey var burada hissini ortaya çıkarır. Ve siz, sözler olmadan bile o parıltıda, o odakta, o yoğunlukta kayıp giden bir ilgi olduğunu hissedersiniz. Ve ne kadar çok gözlemlerseniz, aşık bir erkeğin bunu nutuklarla kanıtlamadığını fark edersiniz. Bunu küçük jestlerle kanıtlar. Görkemli bir şey olması gerekmez. Bazen basit bir şeydir. Örneğin bir sorundan bahsettiğinizi fark etmesi ve ertesi gün bir çözümle gelmesi gibi. Ya da önemsiz gördüğünüz aptalca bir detayı hatırlaması gibi. Hayatınıza dokunan şeylere dikkat eder. Refahınızı spontane, neredeyse otomatik bir şekilde önemser. Bu alkış gerektirmeyen, dikkat çekmeyen, ancak kalbinde kapladığınız yeri açıkça gösteren türden bir tutumdur. Ve en ilginç olanı bu küçük jestlerin planlanmamış olmasıdır. Kaçıp giderler. Onu yaptığı, hissettiği içindir. Çünkü enerjisi doğal olarak size doğru hareket eder. Zihinden önce tepki veren bedendir, en gizli ve içten eylemlere sızan sevgidir. Yani niyeti gerçekten ortaya koyanlar. Ve bir erkek ne hissettiğini saklamaya çalıştığında vücudu işbirliği yapmaz. Enerjinin tutumdan önce nasıl ele verdiğini görmek neredeyse komiktir. Yanınızdayken daha hizalı durur, sanki vücudu tek başına tepki veriyormuş gibi.
Duruşu değişir, göğsü biraz daha açılır, ses tonu daha yumuşak veya hafifçe daha sert hale gelir. Sanki içgüdüsü, zihin kontrolü korumaya çalışsa bile etkilemek istiyormuş gibidir. Siz konuşurken nasıl eğildiğinden, en basit detaylara bile nasıl dikkat ettiğinden anlarsınız. Mıknatıslanmış gibi farkında olmadan yaklaşır. Ve eğer siz konuşma sırasında birkaç adım geri çekilirseniz, o da geri çekilir, ancak bu soğukluk değil, özen gösteren bir şekilde olur. Aranızdaki titreşim değişir, daha yoğun, daha belirgin hale gelir. O, gizli kalmaya çalışır. Ancak vücudu her zaman gerçeği söyler. Özellikle de kalp işin içindeyken ve aşık bir erkeği her zaman ele veren bir şey vardır. Yakın olmak için bahaneler yaratmaya başlar. Ne kadar gizlese de, ne kadar tesadüfmüş gibi yapsa da, gerçek şu ki sizinle bir tür temas kurmak için rutini ayarlar. Yolunuzun yakınından geçmek, sohbet başlatmak için her fırsatı değerlendirmek, hatta sanki evren her şeyi organize etmiş gibi sizin sıklıkla gittiğiniz aynı yerlerde görünmek olabilir. Ama bu tesadüf değildir, bu niyettir. Çekingen, dikkatli ama çok gerçek bir niyet. Çok uzun süre görmediğinizde enerjinizi özler, bu yüzden bu mesafeyi kısaltmanın bir yolunu bulur. Ve en ilginç olanı doğalmış gibi davranmaya çalışmasıdır. Ancak nihayet sizi bulduğunda gözlerinde her zaman o parıltı vardır. Sanki saklamaya çalışsa bile günü daha hafiflemiş gibi. Ve bir erkek aşık olduğunu saklamaya çalıştığında temel şeylerin çok ötesine geçen bir özen göstermeye başlar. Sadece iyi ulaşıp ulaşmadığınızı sormak değildir. Enerjinizin değiştiğini, farklı olduğunuzu, bir şeyin sizi rahatsız ettiğini fark etmektir. Siz açıklamadan önce bile fark eder, sanki frekansınıza ayarlanmış gibi. Bu tür bir dikkat yaygın değildir. Sessizliklerinizi, jestlerinizi, bir şey sizi endişelendirdiğinde nefes alışınızı fark eder ve gürültü yapmadan gününüzü hafifletmeye çalışır. Bazen bir kelimeyle, bazen basit bir eylemle, bazen de sadece orada, mevcut olarak. Bu, nezaketten değil, duygusal katılımdan kaynaklanan bir özendir. Sizi nazikçe gözlemler, zamanınıza, alanınıza ve duygularınıza saygı duyar. Ve çok fazla belli etmemeye çalışsa bile, içinizde önemli bir yere sahip olduğunuzu ortaya çıkarır. Henüz itiraf etme cesaretini bulamadığı bir yer. Ayrıca çok az kadının fark ettiği o ince bir detay vardır. Sizden hoşlandığında dünyasının küçük parçalarını açmaya başlar. Bu doğrudan bir ilan değildir ama aralıklardır. Endişelendiği bir şeyden bahseder, bir hayalini paylaşır, eski bir güvensizliğini yorumlar, neredeyse kimsenin bilmediği bir planı açıklar. Erkekler bunu herkesle yapmaz. Bu daha insancıl tarafı. Yalnızca güvendiğinde, kadının enerjisinin onu sakinleştirdiğini ve ilham verdiğini hissettiğinde gösterir.
Ve kontrolü elinde tutmaya çalışsa bile her zaman duygusal bariyerini zaten aştığınızı gösteren bir şeyler kaçırır. Bu, hafif başlayan ve farkında olmadan derinleşen bir konuşmadır. Önemli bir şeyi paylaştığı için gözlerinin değiştiği o andır. Bu tür bir açıklık, katılımın en güçlü işaretlerinden biridir. Çünkü bir erkek için kırılganlık ancak kalp zaten işin içine girdiğinde ortaya çıkar. Ve en bariz şeylerden biri, saklamaya çalışsa da sizinle ilgili her şeye nasıl dikkat ettiğidir. Ne sevdiğinizi ne sevmediğinizi, sizi gülümseten şeyleri ve hatta dikkatiniz dağıldığında saçınızla oynama şeklinizi hatırlar. Küçük görünüyor ama öyle değil. Bir erkek bu tür detayları ancak duygusal olarak bağlantılı olduğunda saklar. Ruh halinizdeki değişiklikleri fark eder. Daha sessiz olduğunuzda, neşeli olduğunuzda, yorgun olduğunuzda anlar. Ve bu yüzeysel bir merak değildir. Neredeyse sezgisel, gerçek bir ilgidir. Sizi anlamak istediği, dünyanıza yaklaşmak istediği, size nasıl iyi hissettireceğini bilmek istediği için fark eder. Ve o hiçbir şey söylemese bile bu düzeydeki dikkat her şeyi ele verir. Onun kalbinin gözlem yoluyla iletişim kurmaya çalışmasıdır. Sanki her detayınız içinde küçük bir duygusal referans haline gelmiş gibidir. Ve görmezden gelmesi neredeyse imkansız olan bir işaret var. Size nasıl göründüğü konusunda endişelenmeye başlar. Aşırı gösterişle ilgili değildir, niyetle ilgilidir. Kendi görünümüne daha fazla dikkat eder, kıyafetlerini daha iyi seçer, saçını düzeltir, parfümüne dikkat eder. Bütün bunlar kabul etmese bile sizin tarafınızdan mümkün olan en iyi şekilde görülmek istediği içindir. Sizi göreceğini bildiğinde biraz daha hazırlandığı veya bir yerde tesadüfen ortaya çıktığı o ince harekettir. Vücudu etkilemek ister, enerjisi fark edilmek ister. Ve en ilginç olanı doğalmış gibi davranmaya çalışmasıdır, ancak yanınızda nasıl durduğundan hissedebilirsiniz. Sanki bunu bir gösteri yapmadan kendisinin en iyi versiyonu olmak istiyormuş gibi. Bu sessiz özen onun evreninde önemli bir referans haline geldiğinizi gösterir. Ve bir erkek aşık olduğunda, saklasa bile sizinle konuşma şekli tamamen değişir. Tonu daha hafif, daha özenli hale gelir. Sanki her kelime sizi incitmemek, uzaklaştırmamak, aranızdaki iyi enerjiyi bozmamak için dikkatle seçilmiş gibidir. Farkında olmadan daha nazik, daha sabırlı, sohbette daha mevcut hale gelir. Buna nasıl cevap verdiğinden, sizi nasıl dinlediğinden hissedersiniz. Sürekli telefonuna bakmaz, dağınık değildir. Gerçekten dikkat eder çünkü o anda öncelik haline gelmişsinizdir. Konuşma hızı bile değişir, daha sakin, daha açık, etkilemekten çok sizi anlamakla daha ilgili hale gelir. Bu, duygusal niyetle yüklü bir iletişim türüdür. Doğrudan ilanlar, abartılar olmadan sadece senden hoşlanıyorum ve bunu nasıl saklayacağımı bile bilmiyorum diyen O hoş titreşim vardır ve çok yüksek sesle konuşan bir davranış var. Başka erkekler size yaklaşmaya çalıştığında biraz rahatsız olmaya başlar. Bu hastalıklı kıskançlık değildir, kontrol değildir. Bu o parıltınızı fark eden birine sizi kaybetme ihtimalini hissettiğinde ortaya çıkan o içgüdüsel, neredeyse algılanamayan tepkidir. Uzaktan izler, duruşunu korumaya çalışır, umursamıyormuş gibi yapar. Ama enerjisi değişir, bakışları daha dikkatli, ifadesi daha ciddi, vücudu daha sert hale gelir. Sanki pozisyon alma isteğiyle savaşıyormuş gibi, çünkü hala yapıp yapamayacağını, yapması gerekip gerekmediğini bilmiyor. Bu sessiz rahatsızlık, güçlü bir şeyler hissettiğinin en net işaretlerinden biridir. Çünkü erkekler ancak içlerinde zaten duygusal bir bağ olduğunda bu şekilde etkilenirler. Saklamaya çalışır, rasyonelleştirmeye çalışır ama duygu her zaman önce sızar. Ve aşık bir erkeği her zaman ele veren başka bir şey de sizi farklı bir şekilde desteklemeye başlamasıdır. Bu otomatik destek değildir, daha derin bir şeydir. Siz kendinizden şüphe ettiğinizde bile size inanır. Planlarınızı teşvik eder, başarılarınızla coşar, hayallerinize sanki onun için de önemliymiş gibi dikkat eder. Bu tür bir destek yaygın değildir. Projelerinizi sorar, nasıl hissettiğinizi bilmek ister, izlemek istediğiniz yol hakkında gerçek bir merak gösterir. Ve senin için buradayım demeden bile bunu eylemde gösterir. Bazen küçük tavsiyelerle, bazen de sadece varlığıyla ama her zaman sizin büyümenizi isteyen birinin enerjisiyle. En güzeli, bu desteğin zorunluluktan değil hayranlıktan gelmesidir. Gücünüzü, ışığınızı görür ve siz çiçek açtığınızda yanınızda olmak ister. Bu her zaman 1000 kelimeden daha fazlasını ortaya çıkarır ve en güçlü işaretlerden biri, en basit şeylerde bile sizi korumaya çalıştığında ortaya çıkar. Bu, aşırı koruma değildir, doğal özendir. Yolu dış taraftan geçer, güvende olup olmadığınıza dikkat eder, birinin size kötü davrandığını fark ederse, herhangi bir adaletsizlik gördüğünde iki kez düşünmeden sizi savunur. Bu içgüdü birdenbire ortaya çıkmaz. Bu, o itiraf etmeden önce bile vücudunun duyguya tepki vermesidir. Duygusal sorumluluk hisseder, size katkıda bulunan, size güvenlik sunan, korkmadan güvenebileceğiniz biri olmak ister. Bu tür sessiz koruma, erkeklerin ancak gerçekten önemsediklerinde gösterdikleri bir şeydir. Küçük ancak niyetle dolu jestlerdir. Henüz kelimelere dökme cesaretini bulamasa bile içinizde zaten özel bir yere sahip olduğunuzu ortaya çıkaran jestler. Ve en kapalı olanı bile aşık bir erkeği her zaman ele veren bir şey var, yanınızda gergin olmaya başlaması. Bu aşırı gerginlik değildir, neredeyse algılanamayan hafif bir huzursuzluktur. Ancak her şeyi ele verir. Elleriyle oynar, kıyafetini düzeltir, saçını eliyle tarar, biraz çekingen bir şekilde gülümser. Sanki varlığı kalbinin zaten hissettiklerine ayak uydurmaya çalışıyormuş gibi.
Erkekler herhangi bir kadın için böyle olmaz. Bu tür bir tepki sizin onu gerçekten etkilediğinizde aranızdaki enerjinin görmezden gelemeyeceği kadar güçlü bir manyetik alan yarattığında ortaya çıkar. Sanki kendine güveniyormuş gibi görünmeye çalışıyormuş ama vücudu size tam tersini gösteriyormuş gibidir. Ve derinde bu gerginlik güzeldir. Önemli olduğunuz anlamına gelir, sizi nasıl gördüğünüzü umursadığı anlamına gelir, ne kadar dahil olduğunu saklamayı bilmese bile iyi bir izlenim bırakmak istediği anlamına gelir. Ve çok güçlü bir işaret daha var, farkında olmadan size öncelik vermeye başlaması. Görevlerini yeniden düzenler, programlarını ayarlar, sadece sizi görebilmek veya sizinle konuşabilmek için küçük fedakarlıklar yapar. Görkemli bir şey olması gerekmez. Bazen o kadar önemli olmayan bir şeyi iptal etmek, bazen de ihtiyacınız olduğunda sadece mevcut olmanın bir yolunu bulmaktır. Bu tür bir tutum içeriden doğar, kelimeler olmadan önemli olduğunuzu söyleme şeklidir. Sizinle geçirdiği zamanın değerli olduğunu ve bu, normalde rutinlerinden sapmayan, meşgul, odaklanmış erkeklerde bile olur. Müsaitliğinden, görünüşe göre yer olmayan yerlerde nasıl boşluk bulduğundan anlarsınız. Sunduğu dikkatten, gösterdiği ilgiden, sadece varlığınızı hissetmek için yarattığı boşluklardan. Gerçek şu ki, kalp dokunmayan hiçbir şeye öncelik verilmez ve bu zaten her şeyi söyler. Ve başarısız olmayan bir şey var, bir erkek aşık olduğunda geleceği planlamaya başlar ve farkında olmadan sizi bu planlara dahil eder. Evlilikten veya büyük bir şeyden bahsedeceği anlamına gelmez, incedir. Bir gün seninle gitmek istediği bir restoran hakkında, eğer kabul ederseniz, birlikte izleyebileceğiniz bir film hakkında, yapmanın güzel olacağı bir seyahat hakkında yorum yapar. Bu küçük tahminler çok şey ortaya çıkarır. Sizi sadece şimdi de görmediği, sizi ileride de hayal ettiği anlamına gelir. Bu, hayat vizyonunun bir parçası olduğunuzu göstermenin en gizli ve içten yoludur, şimdilik çekingen bir şekilde bile olsa. Ve ne kadar çok severse, bu boşluklar o kadar çok ortaya çıkar. Sanki kalbi bunu kendine itiraf etmeden önce bile sizin mükemmel bir şekilde sığdığınız bir alan inşa ediyormuş gibidir. Ve bir erkek gerçekten aşık olduğunda daha önce pek dikkat etmediği şeylere değer vermeye başlar. Gülümsemenizi, jestlerinizi, alışkanlıklarınızı fark eder ve tüm bunlara neredeyse sessiz bir şekilde hayran olmaya başlar. Bazen sizi sebepsiz yere, sanki unutmaktan korkuyormuş gibi her detayı ezberlemeye çalışan bir bakışla yakalarsınız. Bu bakış her şeyi ele verir. Daha yumuşak, daha mevcut, daha derin bir bakıştır. Sadece yüzünüze bakmaz. Bir bütün olarak size bakar, sanki değerli bir şey görüyormuş gibi. Bu, hayranlık ve büyülenme karışımıdır, prova edilmiş herhangi bir cümleden daha çok konuşan bir enerjidir. Ve en güzeli saklamaya çalışması ama yapamamasıdır. Bakışları her zaman sizi arar, her zaman sizi takip eder, her zaman sizi bulur, fark etmiyormuş gibi yapsa bile. İşte bu, taşmak isteyen aşktır. Ve en derin işaretlerden biri, Bir şeye ihtiyacınız olduğunda nasıl davrandığıdır. Meşgul olsa bile, günü zor geçmiş olsa bile her zaman mevcut olmanın bir yolunu bulur. Bazen pratik yardım sunmakla, bazen de sadece sizi gerçek bir dikkatle dinlemekle olur. Ancak orada her zaman duygusal bir teslimiyet vardır. Erkekler bunu ilgi veya kolaylık için yapmaz, bağlantı için yaparlar. Gerçek bir şey hissettiğinde hayatınızı kolaylaştırmak ister, yükünüzü hafifletmek ister, size katkıda bulunan, size güvenlik sunan, korkmadan güvenebileceğiniz biri olmak ister. Sizi yalnız bırakmaz, durum kızıştığında kaybolmaz, acılarınızı görmezden gelmez. O, görünür, mevcut olur, gösterir ve bu her şeyi söyler. Etiketsiz, zorunluluksuz bu tür sessiz taahhüt, hissettiklerinin doğrudan bir yansımasıdır. Ağzı hala itiraf etme cesaretini bulamasa bile, kalbinin önemli olduğunuzu söylemesidir. Ve çok şeyi ortaya çıkaran başka bir detay da, sevdiğiniz şeylerden bahsettiğinizde sizi nasıl gözlemlediğidir. Fark edebilirsiniz. Bir hayalden, bir projeden, kalbinizi hareket ettiren bir şeyden bahsetmeye başladığınızda sizi farklı bir dikkatle dinler. Gözleri daha canlı, daha meraklı hale gelir, sanki tutkunuzun parıltısıyla büyülenmiş gibidir. Erkekler herhangi bir konuşmayla bu şekilde bağlantı kurmazlar. Zaten duygusal ilgi olduğunda bağlantı kurarlar. Sizi heyecanlı görmekten hoşlanır, enerjinizin titrediğini hissetmekten hoşlanır, içinizdeki dünyayı hareket ettiren şeyleri anlamaktan hoşlanır. Ve çok hızlı konuşsanız bile ya da kendinizi kaptırıp fark etmeseniz bile o hala oradadır. Her şeyi özümser, gülümser, coşkunuzla eğlenir. Bu sessiz büyülenme çok güçlü bir işarettir. Çünkü sadece varlığınızı değil, özünüzü de sevdiğini gösterir. Ve neredeyse her zaman gözden kaçan, ancak diğer her şeyden daha fazlasını ele veren bir davranış vardır. Sizi memnun etmek için küçük tutumları ayarlamaya başlar. Kim olduğunu değiştirmez. Ancak sizinle birlikte olmanın hafif, hoş ve doğal olması için davranışının ayrıntılarını uyarlar. Bir şeyin sizi rahatsız ettiğini fark ederse kaçınmaya çalışır. Belirli bir şekilde konuşmayı sevdiğinizi fark ederse uyum sağlar. Acele yerine sakinliği tercih ettiğinizi anlarsa yavaşlar. Bu küçük değişiklikler zoraki değildir, kendiliğindendir. Çünkü bir erkek dahil olduğunda enerjisi doğal olarak sizinkiyle uyum aramaya çalışır. Ve en güzeli bunu karşılığında bir şey bekleyerek yapmamasıdır. Rahat hissetmenizi istediği, iyi hissettiğiniz, korkmadan kendiniz olabileceğiniz duygusal bir ortam yaratmak istediği için yapar. Bu tür ince özen her zaman duygudan doğar ve her türlü ilandan daha yüksek sesle konuşan bir jest var. Hayatının parçalarını sizinle paylaşmaya başlar. Sadece geçmiş hikayeleri değil, planları, güvensizlikleri, anıları, normalde az kişi için sakladığı şeyleri. Bir erkek yavaş yavaş bile olsa açıldığında bunun nedeni içinizde güvenli bir yer haline gelmenizdir. Rutini hakkında, ailesinden biri hakkında Gün içinde onu üzen bir şey hakkında, hatta nadiren itiraf ettiği bir korku hakkında size anlatır. Sanki anladığınızı, kucakladığınızı, yargılamayacağınızı hissediyormuş gibidir. Ve tam da bu kucaklama hissi o kadar çok gizlemeye çalıştığı duygusal bağlantıyı yaratır. Erkekler kırılganlıklarını ancak gerçekten dahil olduklarında ortaya çıkarırlar. Bu, mahremiyet inşa etme şekilleridir, ne kadar gizli olsa da. Ve her kişisel bir şeyi paylaştığında, sana tahmin ettiğimden daha çok güveniyorum diyordur. Ve en ince ama en güçlü işaretlerden biri, söylediğiniz şeyleri hatırlamaya başladığında ortaya çıkar. Küçük şeyler, bazen sizin bile unuttuğunuz detaylar. Sevdiğiniz bir yerin adı, en sevdiğiniz yemek hakkındaki hızlı bir yorum, çok önem vermeden bahsettiğiniz bir rüya olabilir. Her şeyi saklar ve zorunluluktan saklamaz. Zaten düşüncesinde yer kapladığınız için saklar. Bir erkek önemsediğinde zihni sizden gelenleri doğal olarak yakalar. Gözünüzü parlatan şeyi, sizi rahatsız eden şeyi, sizi üzen şeyi, sizi mutlu eden şeyi fark eder. Ve yavaş yavaş bu bilgiyi sizi şaşırtmak, sizi memnun etmek, hatta sizinle uyumlu olmadığını bildiği durumlardan kaçınmak için kullanmaya başlar. Detaylarınızı hatırlamadaki bu özen, kalbine dokunduğunuzun en kristal berraklığında kanıtlarından biridir. Bunu hala dünyadan saklamaya çalışsa bile. Ve birçok kadının fark etmediği başka bir işaret de sizi farklı bir şekilde övmeye başlamasıdır. Bunlar güzelsin gibi yüzeysel övgüler değildir. Daha derin, daha gözlemci bir şeydir. Tarzınızı, enerjinizi, gücünüzü, hafifliğinizi över, sizi görünüşünüzün ötesinde gerçekten gördüğünü gösteren şeyler. Basit görünen ancak çok büyük bir duygusal niyet taşıyan yorumlardır. Konuşma şeklinizi, spontane gülümsemenizi, durumlarla başa çıkma şeklinizi sevdiğini söyler. Çok az kişinin fark ettiği şeyi fark eder, çünkü dikkat eder. Ve en ilginç olanı, bu övgülerin etkilemek için ortaya çıkmamasıdır. Hayranlığı tutamadığı için ortaya çıkarlar. Doğaldır, dürüsttür, neredeyse içgüdüseldir. Gerçeğin küçük cümlelerle kaçmasıdır. Bir erkek sadece sahip olduğunuzu değil, olduğunuz şeyi övdüğünde orada zaten bir duygu vardır.